Bu ses de ne? Ses tarayıcıları.
Kimliği belirlenemeyen bir cisim şarkı söyleyerek bize doğru hızla yaklaşıyor patron.
Bırak yaklaşsın. Orhan Baba bu.
O kim patron?
Bir Türk büyüğü. Söylediği de klasik döneme ait bir eser. Bütün dünya bu şarkıyı bilir.
Vuruş menzilimize girdiler. Patlatalım mı?
Şarkı bitmeden olmaz. Orhan Baba'ya saygısızlık yapılmaz. Bana bir şişe rakış getir.
Buz ister misin patron?
Evet. Beyaz peynir de getir.
Bu kadar kendini kahretme. Yazık sana.
Nasıl kahretmeyeyim be Ozi? Türk uzay macerasına hayatımı adadım. Bu millet beni özel burslarla NASA'lara gönderdi. Ulubatlı'yı zevkime göre döşediler. Bir dediğim iki edilmedi. Ama ben ne yaptım? Öğrencim Gökmen'i kaybettim. İnsan içine çıkacak yüzüm yok. Bu yüzden de dünyaya hiç dönmek istemiyorum.
Belki de uzayda kalıp dünyayı kurtaracaksın.
Ne dünyayı kurtarması be? Benim kendime bile hayrım yok. Babam bu halimi görse ne derdi acaba?
Bütün süper kahramanların gücünü keşfetme anı vardır.
Süper kahramanların ortak özellikleri kimliklerini açıklamamalarıdır. Benim kim olduğumu bir tek sen biliyorsun Ozi. Kimseye söylemiyorsun değil mi?
Ayıp ettin be kaptan.
Ya bu Kartal var ya Kartal, tam sopalık adam ha. Habire Ozi'ye ben dünyayı kurtaran adamın oğluyum diyormuş.
Aklı sıra bizim gözümüzü korkutacak.
O dünyayı kurtaran adamın oğluysa ben de barbar Conan'ım.
Ben NASA'da okuduğuna falan da inanmıyorum. O diploma da kesin sahtedir. Herif iki kelime İngilizce bilmiyor ya.
Hadi hadi. Arkasından konuşmayın adamın. Sen de hasta bakıcıyken araya milletvekili sokup doktor olmadın mı bu gemiye lan?
Ben de ziraat mühendisiydim. Gemi mühendisi oldum. Ne var canım bunda?
Ben de bilimsel danışmanlık görevi için üretildim ama meydancı yaptınız beni.
Çok konuşma lan. Git abinlere çay getir. Hadi.
Al işte.
Konuşma yürü hadi.
Sen de sıhhi tesisatçısın be abi.
Ben keyfimden gelmedim. Sürüldüm. Deniz altındaydım. Bir vanayı açık bıraktık diye uzaya sürdüler. E denizaltı bu. Batacak tabii.
Abi sen ne yapıyorsun orada ya?
Oksijen borusunda kaçak var da onu kapatıyorum.
Kendirle mi? E sigara?
İç iç iç. Bir şeycik olmaz.
Dünyayı kurtaran adamın oğlu. Ben böyle bir adamı bir daha nereden bulacağım?
Vazgeç bu sevdadan kızım. Olmaz bu iş.
Ya sekiz yıl oldu be Safiye Ana. Evde kalacağım vallahi.
Kızım bak vallahi bence de vazgeçsen iyi olur. Süper kahramanların cinsel hayatları yoktur. Öf. Ziyan olacaksın vallahi.
Allah'ın izniyle hayırlı bir kısmetin çıksa da versek gitsen.
Başkası olmaz Safiye Ana. Ben Kartal'a aşığım.
Çok yaklaştı. Üzerimize doğru geliyor. Burası tek yön. Deli mi bu?
Oo, bu şarkı beni anlatıyor. Beni! Ben en çok Red Kit'i seviyorum. Evinden uzak, yalnız bir kovboy.
Senin gibi. Onun Rintintini varsa bizim de Uranüs'ümüz var.
<laughs> Bırak şimdi Ozi, gaz verme bana. Süper kahramanlık kim, ben kim?
Senin onlardan neyin eksik kaptan? Hayallerimizi yıkma. Benim en büyük hayalim sen babana yakışır büyük bir kahramanlık yaparken yanında olmak.
Belki de akıbetini hiçbir zaman öğrenemeyeceğim ikiz kardeşim gerçek bir süper kahramandır.
Patron çarpıyoruz.
Geldik mi, geldik mi?
Abo!
Kimmiş bu gelen münasebetsiz ya?
Kartalım ne oldu? Ne oldu?
Az kalsın çarpıyormuşuz.
Direkten döndük.
Patlatalım mı?
Önce yağmalayalım.
Gidiyoruz.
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 Işınla bizi.
Bu ne lan?
Uzay polisi. Kızlar, görevinizi yapın.
Ne oluyor ya? Ne görevi?
Deep Space sendromu uzun süre uzayda olmaktan kaynaklanan bir çeşit halüsinasyon.
Ehliyet ve ruhsat. Daha önce hiç çevirmeye rastlamamıştık. Suçumuz ne memur bey? Radara yakalandınız. Evraklar, evraklar! Ver şuradan memur beyin istediklerini.
Buyurun.
Alkol var mı alkol? Ben hayatım boyunca alkollü araç kullanmadım. Tubi, Türk Uzay Birimi, Kartal Kaptan. Bu ne lan? Rüşvet mi teklif ediyorsun? Hastamız var. Acile yetişeceğiz. O ne lan? Ne oldu memur bey? Korsanımı yapmış adiler. Robot musun lan sen? Robot senin sülalendir.
Çek ulan ellerini. Görev başındaki memura dokunuyorsun. Alırım ayağımın altına.
Patates kuru soğandan başka bir şey yok patron.
Çabuk bırakın onları yerine. Gemiye götürün. Götürün. Hırsızlar!
Kartal!
Sen ne güzel şeymişsin öyle he?
Bırak, bırak beni, canımı acıtıyorsun.
Al o zaman.
Ah gözüm!
Allah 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 Allah!
Ne?
Ah, bırak lan, bırak, bırak!
Yürü lan!
Ah!
Geberteceğim seni patlıcan suratlı.
Çelik.
Kartal!
Çekil Ozi! Gel bakayım buraya. Alın bizi!
Bırak beni hayvan herif!
Ne? Gidiyoruz. Kırmızı alarm! Herkes görev başına.
Neden öldürmedin onu kaptan? Neden?
Ben cana kıymam. Topağa sıkarım. Sıkı tutun.